Rakiplere baktın mı şöyle bir tarttın mı?
Evet, evet.
Nedir durum?
İyi, hepsi rakip.
Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef 2024'te size acı bir haberim var. Ayşe dokunulmazlık oyununu kazanamadı. Yani her an diskalifiye olabilir. Onun yerine Kaan dokunulmazlık oyununu kazanarak elenme işini son verdi arkadaşlar. Biliyorsunuz Ayşe Ekiz çok duygusal bir insan ve sürekli yemeği iyi yapabilir miyim, acaba yapamaz mıyım diye kendisini strese, sıkıntıya sokuyor. Fakat Ayşe'nin yaptığı yemeği hiç kimse yapamıyor arkadaşlar. Çünkü onun elinin lezzeti farklı. Biliyorsunuz bütün, hatta orada yarışanlar bile bunu itiraf etmişti. Ayşe senin yaptığın yemeği hiç kimse yapamıyor demişti. Bizi izlemeye, takip etmeye, videolarımızın gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.